Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC derslerimizde bir proje yaptınız ve bunun çıktısını nasıl alırsınız bundan bahsetmek istiyorum. Bunun için programımızı açtık ve herhangi bir şey yaptığınızı varsayıyorum. Mesela bir tane daire çizdik. Şöyle iki tane daha çizelim. Mesela bunu bu şekilde yaptınız ve bir çıktı almak istiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, bu sizin çalışmanız ve bunun artık sonra bir daha çalışacaksınız veya da bunu başka bir çalışmaya çevireceksiniz. Bunun üzerine tekrar çalışmak isterseniz nasıl çıktı aldığınızı göstermek istiyorum. Bunun için File menüsünden isterseniz şuradaki aşağıdaki Save yani kaydet butonuna tıklarsanız eğer size bir yer soracaktır. Bunu internete yani Creative Cloud hesabınıza mı yüklemek istiyorsunuz? Sol taraftaki panelde, yani şurada internete mi yüklemek istiyorsunuz yoksa şuradaki gibi bilgisayarınıza mı kaydetmek istiyorsunuz diyor. Ben bilgisayarıma kaydetmek istediğimi söylüyorum. Masa üstüne bir dosya oluşmasını istiyorum. Burada isim verebilirsiniz. İsmini de mesela örnek vereyim, ben Emre yazdım. Burada dikkat etmeniz gereken şu konu şu arkadaşlar. Şu alt bölümde, yani şuradan bahsediyorum. Dosya uzantısının ne olacağını size söylüyorum. Burada diğer ayarları da mevcut. Kopya gibi, kaydet falan. Bunlara şimdilik ihtiyacımız yok. Şu ayarda kaydedeceğiniz uzantıyı değiştirirseniz farklı kaydedecektir. Tekrardan üzerinde çalışmak istiyorsanız PSD yani Photoshop'un kendi uzantısıyla kaydetmesi gerekiyor. Ama bu çalışmayı bitirmek istiyorsanız burada kullanabileceğiniz birçok uzantı mevcut. Örnek veriyorum. GIF olarak kaydedebilirsiniz. Resim formatlı olarak JPEG, JPG veya PNG olarak da kaydedebilirsiniz. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Başka kullanacağınız RAW olarak kaydedebilirsiniz. Şu anda onlara ihtiyacımız yok. Resim olarak kaydedebileceğiniz PNG, JPEG uzantıları mevcut. Ama üzerinde tekrar çalışmak istiyorsanız bunu tekrardan hatırlatmak istedim. PSD uzantılı olması gerekiyor. Şöyle kaydet dediğim zaman OK diyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi bizim dosyamız geldi. Bunu tekrardan benim kullandığım bir program var. Ön izlemeyi almak için IrfanView diye. O da gösterebiliyor ama bunu şu an için sadece Photoshop açabilir. Tabi üzerine çalışma yapmak için Photoshop açabilir. Diğer bir türlü ise ön izleme yapmak için de IrfanView diye ben bir program kullanıyordum. O ön izleme yapıyor. Bunu tekrardan Adobe Photoshop'un içerisine atacak olursanız zaten üzerine gelmiş oldu. Bu şekilde yeniden çalışmaya devam edebilirsiniz veya da sizin bilgisayarınızda açmasını istiyorsan, yani eğer eşli değilse şöyle üzerine mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp başka bir programla eşleştirdiyseniz bunu söylüyorum. Birlikte aç deyip PC'nin Photoshop'u seçmeniz gerekiyor. Benim diğer programda GIMP falan da açabiliyor. Yani şu IrfanView'i kullanıyorum ben.
Photoshop seçerseniz Photoshop bunu açacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde geliyor. Bunun üzerine yeniden çalışma yapabiliyorsunuz. Aynı şeyleri tekrardan getirmiş oldu. Bunu yeniden kaydet dersem bu aynı dosyanın üzerine kaydetmiş oldu. Yani şöyle izleyecek olursak bu şekilde gördüğünüz gibi çalışmamız oldu. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Mesela bunu yaptınız, bunu ikinci bir dosya olarak kaydetmek isterseniz de File menüsünden Save As dediğiniz zaman bunu ikinci bir dosya olarak kaydediyor. Buradan yine uzantısını seçebilirsiniz. Yani bir tane PSD, bir tane de PNG olarak kaydetmek isterseniz o şekilde devam ediyor. Buradaki ayrıntı şu. Tekrardan bu dosyayı kaydetmek istersem, yani şunu üzerinde bir değişiklik yaptım ve buraya geldim. Bu ara kısa yolu Ctrl artı S tuşu oluyor. Bunu kaydetmek istersem böyle yaptığım zaman aynı dosyanın üzerine kaydediyor. Yani bunun üzerine kaydediyor. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş oldu. Yani şunu tekrardan alıp şuraya getirir ve Ctrl S tuşuna basacak olursam şöyle ön izleme yaptığımız zaman gördüğünüz gibi aynı dosyanın üzerine kaydediyor. Farklı bir dosya olmasını istiyorsanız buradan Save As bölümünü seçip yeniden computer, yani kendi bilgisayarınızı seçiyorsunuz ve buraya geldim. Emre 2 dediğim zaman yeni bir dosya olarak bunu kaydediyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu artık ikinci bir dosya olmuş oldu. Bu şekilde çıktı alabiliyorsunuz. Buradan PNG falan da alabiliyorsunuz. Bir sonraki bölümde hızlı çıktı nasıl alınır ondan bahsedeceğim. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Adobe Photoshop'ta çalışmanızın nasıl çıktısını alacağınızı anlatmak istedim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.